Heyecanı, imajı, gol sevinçleri, tutkusu ve elbette ki orijinal sözleri. Jurgen Klopp hiç şüphe yok ki günümüzün en başarılı teknik adamlarından biri. Ancak onu farklı kılan sadece saha içindeki yönetmenliği değil, çizgi dışındaki karakteri. Mainz döneminde takıma tarihinin en iyi dönemini yaşatmıştı. Dortmund döneminde sıradanlığı düstur edinmeye başlayan takımı küllerinden doğurmuştu. Bayern Münih'e uzun süre tehlike olmuşlardı. İlk defa eğlenceli karakterine o dönemlerde şahit olmuştuk. Basitliği ve sıradanlığıyla oldukça sıra dışıydı. Sarı siyahlı tribünler adeta onun için çıldırıyordu. Basın toplantılarına yaptığı sıradanlıklar, şakalar. Hüzünlü de olsa bir seremoniyle Dortmund'a veda etmişti. Ardından Liverpool dönemi. İngiltere'de saha içi kadar saha dışı da etkili. Magazin sever İngiliz basını karşısında çokça eğlenceli anlar yaşandı. Liverpool'da da tarih yazdı. The Kop tribünü de onun için çıldırıyordu. Aynı Dortmund'un sarı siyahı gibi. Liverpool tarihinde de adını altın harflerle kazıdı. Bazen kazanışlar, bazen de kaybedişler. Her şeye rağmen 29 yıl sonra gelen lig şampiyonluğu, 3 Şampiyonlar Ligi finali, bir Şampiyonlar Ligi kupası, bir Avrupa Ligi finali, bir lig kupası, bir Federasyon kupası, bir Kulüpler Dünya Kupası ve bir UEFA Süper Kupası. Ne kariyer ama. İşte karşınızda bu olağan dışı adamın sözleri var. Unutulmaz Jurgen Klopp sözleri. Mourinho Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibi Dortmund'un maçını izlemek için Almanya'ya gitmiş ve o maçı Dortmund 6-1 kazanmıştı. Maçtan sonra Klopp Mourinho'ya şöyle gönderme yapmıştı. Arasaydı iyi bir takım olduğumuzu söylerdim. Gelmesine gerek yoktu. Klopp'un ezeli rakip Bayern Münih hakkındaki ilginç benzetmesi şöyleydi. Bizde ok ve yay var. Nişan alıp atışımızı yapıyoruz. Ama hedefe ulaşmak için isabet ettirmek şart. Ancak Bayern'in elinde bazuka var. Problem burada. Eski öğrencisi Kevin Prince Boateng'in Milan'dan Schalke'ye transfer olduğunu duyunca Klopp şu tepkiyi vermişti. Schalke mi? Bu sabaha kadar iyi bir çocuktu. Neden Kevin? Milan'da gayet başarılıydın.
Dortmund'da takımın savunmadaki kilit ismi Mats Hummels uzun süreli bir sakatlık yaşayınca Klopp şu açıklamayı yapmıştı. Onu kocası hapishaneye düşmüş sadık bir eş gibi bekleyeceğiz. Dortmund'un Bayern deplasmanında 19 yıl aradan sonra galip gelmesinin üzerine Klopp şöyle diyordu. Dortmund burada en son galibiyet aldığında oyuncularımın çoğu emzikliydi. Dortmund'un aldığı bir yenilgi sonrası Klopp yine kendine has bir açıklama yapmıştı. Maçın hemen ardından verdiğim röportajda çok üzgündüm. Bir 10 dakika sonra başka birine konuştuğumda daha iyi hissediyordum. Tahminen bir yarım saat sonra maçı kazanmış kadar iyi hissedeceğim. Jurgen Klopp, Arsene Wenger hakkındaki görüşlerini şöyle ifade ediyordu. Onun oynattığı futbolda topa sahip olmak, bolca pas yapmak gibi şeyler var. Tıpkı bir orkestra şefi gibi. Ama bu yavaş bir müzik. Ben heavy metal seviyorum. Yüksek ses seviyorum. Klopp, Liverpool'a imza attığı günlerde Mourinho'nun özel biriyim açıklamasına şöyle gönderme yapmıştı. Ben normal biriyim. Bu yüzden bana normal biri diyebilirsiniz. Futbolcuyken de ortalama bir oyuncuydum. Kendimi tarihin dahi teknik adamlarıyla kıyaslamıyorum bile. Takımın aldığı kötü sonuçlardan sonra Borussia Dortmund taraftarlarına esprili bir şekilde çağrıda bulunan Klopp şöyle diyordu. Takımınızdan sadece başarı bekliyorsanız Bayern Münih'e geçin. Borussia Dortmund'un Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'i 4 golle geçtiği maçta gollerin hepsi Lewandowski'ye aitti. O maçtan sonra bir basın mensubunun Lewandowski'nin golüne offside itirazları var, ne diyorsunuz sorusu üzerine Klopp şöyle demişti. Hangi golü? O kadar çok Lewandowski golü seyrettim ki şu an karıştırabilirim. Üzgünüm. Unutulmaz Barcelona geri dönüşünün ardından. Bu kulübün atmosfer, duygu, istek ve futbol kalitesinin bir karışımı olduğunu biliyoruz. Birini keserseniz her şey alt üst olur. Bunu daha önce de söyledim. Bu kulübü tanımlamam gerekirse yaptığımız olağanüstü bir şey. Bu gece kalbim deli gibi atıyor, deli gibi çarpıyor. Bunu duyabiliyor ve muhtemelen dünyanın her yerinde kalp atışlarımı hissedebiliyorsunuz.
Jurgen Klopp kariyerinde eli açık kulüplerle çalışmadı. Birini transfer edemezse o futbolcuyu adeta yaratırdı. Transfer ona göre şart ama çalışma olmadığı sürece bu başarıya döndürülemez. Zamana ihtiyaç var. Kimse bunu duymak istemez ama gerçek şu. Gelecekte başarılı olmak istiyorsanız şimdi çalışmaya hazır olmalısınız. Premier Lig'de 2021-22 sezonunda son haftaya kadar uzanan ve Manchester City ile Liverpool arasında geçen şampiyonluk yarışında Jurgen Klopp kaybeden taraf olunca şu sözleri söylemişti. Büyük şeyler kazanmak istiyorsan büyük şeyler kaybetmelisin. Bugün yaptığımız da buydu. The Players Tribune'e yazdığı bir yazıyla veda edelim. Bazen insanlar neden sürekli gülümsediğimi soruyorlar. Hatta kaybettiğimiz bir maçtan sonra bile hala gülümsüyor oluyorum. Çünkü oğlum doğduğunda futbolun ölüm kalım meselesi olmadığını anladım. Hayat falan kurtarmıyoruz. Futbol, sefalet ve nefret saçması gereken bir şey değil. Futbol, ilham ve mutluluk anlamına gelmeli. Özellikle de çocuklar için. Küçük yuvarlak bir topun birçok oyuncunun hayatı için neler yapabileceğini gördüm. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.